İhlas Holding İnşaat Grubu olarak bugün çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Bir değil iki projeyi, üç ay değil, altı ay değil, tam bir yıl evvel teslim ediyoruz. Bizim Evler dokuz ve Bizim Evler on projelerini daha önceki Bizim Evler projelerinde olduğu gibi erken teslim etmiştik ama bu defa tam bir yıl evvel teslim ediyoruz.
Bizim için en önemlisi e, ailelerin e, yaşayacağı e, güzel bir site olmasıydı. Çocukların rahatlıkla dışarı çıkıp oyun oynayabileceği, koşuşturabilecekleri, e, kendilerine yaşıt akranlarıyla beraber vakit geçirebilecekleri bir site olmasını istiyorduk.
Biz sekiz senedir Bizim Evler üç sitesinde oturuyoruz. Firmanın kalitesini bildiğimiz için yine buradan bir tercih yapmak istedik. Ve tabii ki yine de şaşırmadık. Beklediğimizden de bir sene önce evlerimizi teslim alıyoruz.
Çok kaliteli her yönüyle ve özellikle bayanların tercih edeceği ürünlerin kullanılması, mutfak olsun, e, salonun büyüklüğü, evin büyüklüğü, bunlar çok çok ayrı noktalar. Herhalde anlatsam sabaha kadar sürebilir.
Çevresi, parkları, sosyal alanları çok güzel. Ee, çok güzel günler geçireceğimizi düşünüyorum.
Ev almak isteyen e, ailelere hiç düşünmeden tavsiye ederim.
Biz yaklaşık iki bin on dörtten bu yana bizim evlerde zaten oturuyoruz. Bizim Evler dört e, sitesinin sakinleriyiz. E, her zaman e, orada oturduktan sonra, sitenin kalitesini gördükten sonra her zaman bizim için Bizim Evler bir tercihti.
Bizim evler dörtte, beşte, altıda oturduk. Dairelerimiz de var orada. Bir yıl erken tes- teslim ettiği için çok çok teşekkür ediyoruz. Ailemi huzurla, güvenle teslim ettiğim yer.
Biz e, üç artı biri tercih ettik. E, çok güzel tasarlanmıştı. E, özellikle mutfağını ben çok beğenerek e, içime sine sine e, tercih ettim. Tüm alanları gerçekten e, mimarlar tarafından çok güzel dizayn edilmiş. Kullanım açısından e, keyifli olacağını düşünüyorum.
iki bin on yılında Bizim Evler dörtten bir, dört artı bir daire aldık. Son derece memnun kaldık. on yıldır orada oturuyoruz. Şimdi nasip oldu. Bizim Evler ondan da bir dört artı bir daire aldık. Oturduğumuz süre içerisinde gerek komşuluklarıyla, gerek peyzajıyla, gerek site yönetimiyle son derece çok memnun kaldık.
Biz çocuklarımızı hani gönül rahatlığıyla e, emanet edebileceğimiz, rahat büyütebileceğimiz e, geniş alanlarda ama e, trafiğe uzak ve e, hani güvenli bir alan arıyorduk. Burası bize uygun olduğunu düşündük. E, olanakları çok güzel.
Binaların e, kalitesi, sistemi, yönetimi, otoparklarından peyzajına kadar vesaire e, gerçekten şimdiye kadar yaşamış olduğum yerlerin birçok yerinden çok çok daha üstün.
Otobandan geçtiğimiz zaman ikisi yapıldı, üç yapıldı, dört yapıldı. Biz her, her seferinde diyorduk ki ya Rabbi bize buradan ne zaman daire nasip edeceksin? dört, beş, altı, yedi, sekiz derken dokuz, on ve onuncu kısımda Allah bize buradan daireyi nasip etti.
Güzel bir ortam. İnşallah e, bir an önce taşınıp daha da huzurlu, mutlu olacağız.
İhlas'a çok teşekkür ederiz. Normalden bir sene önce teslim ettiler. Yer olarak, lokasyon olarak güzel bir noktada.
Bölgede birçok projeyi gezdik ancak Bizim Evler kalitesinden şaşmak istemedik. Bunu Bizim evlerde yaşayan biri olarak şunu söyleyebilirim ki sadece daireyi alırken değil, aynı zamanda yaşadığımız süre boyunca da o kaliteyi her zaman hissettik.
Şu an dairemizi geziyoruz, peyzajımızı gezdik. Gayet her şey çok hoş, güzel olmuş ve beklentilerimizin ötesinde de olmuş.
Özellikle o on dört yaşında bir oğlumuz var. İşte basket oynamak için farklı bir işte parka gitmek zorunda kalıyordu. Ama şu anda işte futbolun da, basketbolun da, bisikletini de e, aynı şekilde aynen öyle.
Havuz. Havuzumuz da var.
Sosyal tesislerini de kullanabileceğimiz aslında e, bir şeye sahip olmuş olduk biz burada.
Ben zaten Isparta Kule bölgesindeydim. Şu anki yeni yapılan sitelerde peyzaj bayağı bir sıkıntı gördüğünüzde bina ağırlıklı yapılıyor. Bu konsepte baktığınızda peyzajı daha geniş, çocuk alanları, yürüyüş alanları vesaire açısından çok avantajlı. Ayrıca tüm bağlantı yollarına yakın.
Şu an eşimle beraber dairenin anahtarını aldık. Daireye girdik ve çok şükür dedik. Bu bizim için büyük bir yatırım oldu.
Özellikle bizim evlerin sunmuş olduğu geniş, bakımlı peyzaj alanı olmasından dolayı oldukça memnunuz.
Komşuluk, artı peyzaj, artı sosyal tesisler, bir annenin çocuğunun güvenliği açısından istediği her ne varsa İhlas Yapı bunun hepsini karşılıyor.